Hepinize iyi merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki dünkü bölümde eski sunucumu tanıtıyordum. O gizli şeyler olmaya başladı. Yeni sunucum tanıtma değil, sunucumu tanıtıyordum bugün. Sunucu açıktı. Bakın. Açık. Ama birisini fark ettim. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi gidip ona göreceğim, banlayacağım. Evet, tamam. Çık çık. Yani biraz zor olabilir. Çünkü seni görmediğim falan. Sunucuda çok kişi var. Şimdi daha yeni girdim. Yani kimse burada gözükmez ama dolu sunucu şimdi. Yani bir beş kişi var. Şimdi bunları banlayacağım. Sunucu daha tamamlanmadı. Ya sunucu eski sunucu biliyorum. Eskiden açmışım sunucuyu. Tekrar açtım. O videoda açtım. Ama <clears throat> şu an yani kimse yok burada. Dönmüş müdür? Öleyim, bekle bir öleyim. Döneyim bir. Ne oldu şu an? Ne oluyor lan? Bunu kim yapıyor oğlum bak. Oyun böyle hiç takılmıyor bende. Bir burada belki bir var. Değiştirim. Biz en son buraya girdik. Burada bir tane portal var. Biz buraya girdik. Şimdi buraya biraz daha araştıracağım. Ne bir şey var. Ya. Oğlum ben niye öldüm? Bu değil ya.
Şu koyayım. İkisi var. Bu ne? Bu ne lan? Ben bunu görmedim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu oraya giremiyorum bekle. Gizli buraya. Çok garip ya oğlum, bu ne? Arkadaşlar bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın. Çok şey olmuyor. Allah. Abonemiz düşüyor. 13 abone tıkıldık. Bakın abone olmuyorsunuz kimse. Lütfen abone olun ya. Ay ben niye geçemedim buraya? Heh, tamam. Şurada bir şey vardır. Gördüm. Bir şey yok. Var. Altın, zümrüt, bir de elmas. Evini bura patlatmazsam ben ya.
Arkadaşlar, ben bir özel komutlarımı komutumu hazırlayayım, hemen geliyorum. Kimse görmeme lazım. Evet arkadaşlar, şimdi komutlar hepsi yukarıda. Şimdi güzel gittim. Komutta gittim. Bütün komutlarımı yazdım. Oraya yazdım. Burayı. Ama niye yaratıcıya geçtim burada? Böyle kalalım. Skin değiştirdik. Sen gel. Ve şu arka yapayım. Oğlum ne komut gibi şey var. Geldik. Bir komutlarımızı güçlendirelim. Sonra para basalım. Sonra çek. Bak. Oğlum gitti gitti gideni geldi. Gördün mü? İnternet yapıyor. Tamam. Korkacaksınız lan benden. Tok tok tok. Çok gitti, çok gitti. Şöyle bir şarteler kırdı ha. Ben bir şartel hemen. Sunucu benim karışmış da yaparım.
Lan. Tak olmadı. Uğraşıyorum ben ya. İn aşağı in in in. Şunu seçiyorum. Sonra geliyorum. Ayarlar diyorum. Takıyorum. Tak tak takıyorum. Ama dur bak. Fatih oluyorum. Allah. Ananı. Ya bir şey yok. Küçük bir tane şöyle küçük küçük. Bir şey olmadı. Oyun hissedemiyorum. Oyun gitti. Oğlum dövdü. Yo yo dur dur dur. Bak bu çok ver. Bu iki komut çok iyi. Bu iki komut da var ya sülalenizi ellerinizle. Oğlum gidiyor ne diyorsun? Dursana dursana. Bana bir şey olmaz. Ne diyorsun ne diyorsun? Oğlum gitti dünya gitti oldu yine bir. Abi bir tanesi şalterin üstüne düş. Şalterin üstüne komut şey TNT tutuyor. Gitmiyor. Ben de ağır çekimdeyim. Ne yapmam lazım? Ne? Oğlum. Bir şey söyleyeyim mi? İniyorum alta, en alta iniyorum. Git git git. Arkadaşlar ben bir videonun daha sonuna geliyorum. Yani bitti. Heh, dur düzelmedi. Ben videonun daha sonuna geliyorum. Hani telefon patlayacak, sımsıcak. Yani maksimum mavi ekran vermeden ben çıkayım. Üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yine 20 like.
Bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. O zaman bye.